Hem keskin nişancılığımı
Hiç çırpma öyle, çırpma öyle. Şey var.
hem 61'in anlamını anlatıyorum.
İşim bittikten sonra
Keskin nişancılığını.
61 benim döngüye girdiğim full sınavlarda full 61 gördüğüm,
temizleyelim, şey aldım. Yapalım.
Adını şey yapsana.
matematik seçmeliden 61 aldım.
Kanalın adını JALLY İlker 61 yap.
<laughs> Kanalımın adını JALLY İlker 61 yapmamı isteyenler varsa ama adımı da değiştirmek zorundayım.
Şeylerini almış hepsi gibi kadar. Kocaman.
Bakın.
Yok yok, gerek yok.
Hoppam.
Aha.
61. Ben bir keresinde sosyal bilgilerden 61 almışım. Ondan sonra o 61 hayatımdan çıkmıyor.
Teyzem uyudu.
61 söyle.
Lili. Kim geldi?
Cuma günkü sınavdan 61 almışım.
Bir şey.
Seçmeli matematikten 61, normalinden 75 almışsın.
Fıstık.
Normalinden de 61 alacakmışım. Hoca 75 yapmış.
Evet.
Öyle değil mi?
O dışarıdan poşet getirdik miydi mutlaka?
Evet.
Ha.
Böyle sort.
Hoca kıyamamış.
Mama aldım.
Hoca kıyamamış.
Geliyor abla dur.
Bu sığmayacak.
Bana şu şeyi ver de şu fırçayı bir tane fırçası.
İkinci part yapacağız. Büyük ihtimalle ne?
Balkona git. Bir daha öyle.
Sığar ya.
Hayır hayır. Şeyle şunu.
İkinci parta kalacak vardı. İkinci partta yakında gelir arkadaşlar. İkinci part yakında gelir.
Yani anlayacağınız 61 İlker'in en sevdiği şey. İlker'in hayatı direkt 61.
Biraz da hanımefendi değil mi senin
61 evet, benim hayatım direkt. Böyle.
Efendim canım.
61 Trabzon. Trabzonlulara selam olsun.
Öyle mi? Allah ben değil de kapıdan içeriye girdim ya.
Bakın. Bakmayın.
Vay dürbünsüz.
Evet.
Bakmayın.
Ne yapalım yani?
<laughs>
Balkona.
Şuna bakmayın. Bakma bakma.
Emel bir çıktı mı acaba?
Emel kim? <laughs>
Şeyden de haber yok. Hikmet geliyor mu?
Fenden 39 almışım.
Sen akşama doğru gel olmazsa.
100'den 39 çıkartın 61.
Ben de 98 aldım.
61 ediyor. Neden? Çünkü her yerde 61 görüyorum.
Tamam şey tamam hadi.
Geçen sene 61. Geçen sene full 61 rakam gördüm.
Anne. Hikmet gelecek mi?
Bu sene de görüyorum.
Bilmiyorum.
Bu sığmadı da ikinci parta kalacak.
Ben seni bir arayayım. Emel nerede?
Ben burada bitireyim çünkü 2 dakika falan oldu. Ya da maçın sonucuna kadar. Ne?
Video şeklinde atarız. Shorts atmayız, video şeklinde atarız.
Ama ilk başta short atıyoruz.
Başlığa da 61 bölümü yaparsın.
61. Aa şey yaparız.
Şunu.
Hani şu gece gölgenin rahatına bak, böyle şarkılar koyup arkaya vuruş yapıyor ya, onu deneriz senle.
Sen videodasın değil mi şu an?
Hı hı.
Oğlum videoda bu anlatılır mı lan?
I need a weapon.
İnsanlara boşuna şey veriyorsun.
Ya yaptım da ben önce. Yaptım yaptım, ondan herkes biliyor.
Drop. Mamasını
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin baktığına bak yar. 61 buraya kadardı.
Baktı.
Bu da son sayısı arkadaşlar.
Daha sonra E'ye de anlatırsın. Artık yalan yok. E.
E de şey.
E'yi de anlatmak ister misin başka bir videoda?
Yok. E bana kalsın. E de çok sevdiğim biri.
E sana kalsın.
Çok sevdiğim biri.
Çok sevdiğim biri.
Ne yaptınız? Ne yaptınız? Neredesiniz?
Bu kadardı.
Çok sevdiğim biriymiş.
Bu 3 partlık.
Vallahi ben de şimdi içeri girdik ya.
Arkadaşlar 3 partlık falan olur anca ya da video halinde atarım. Keyfimin kayışına göre. Bir de video çekeriz üstüne. Mükemmel olur.